Haberleri duymuşsunuzdur eminim. Kartallar, gökyüzünü eşsiz bir hünerle yöneten inanılmaz avcılardır. Etçil kuşlar olan kartallar, olağanüstü avlanma becerileriyle bilinirler. Kemirgenler, kuşlar, balıklar ve sürüngenler gibi küçük ve orta boy hayvanları avlarlar. Hatta bazen daha büyük memelilere de saldırırlar. İnsanlardan 8 kata kadar daha güçlü görme yeteneğine sahip olan kartallar, avlarını kilometrelerce uzaktan tespit edebilirler. Güçlü pençeleri ve gagaları onları müthiş avcılar yapar, hassas ve hızlı bir şekilde saldırırlar. Bu görkemli kuşlar bizi hayran bırakan yüksekliklerde süzülürler ve termal akıntılara zarafet ve kolaylıkla binerler. Kanat açıklıkları 2 metreden fazla olabilir. Hem gücü hem de zarafeti simgeler. Kartallar birçok kültürde özgürlüğü ve gücü sembolize eder. Bize yeni zirvelere ulaşmamız için ilham verir. Dolayısıyla bir dahaki sefere uçan bir kartal gördüğünüzde şunu unutmayın: avın gerçek bir ustasına tanıklık ediyorsunuz. İlham almaya devam edin, meraklı kalın ve yukarı bakmaya devam edin.